Bir insan değerini nasıl arttırır? Değerlerini bilerek, düşünerek, doğru bilinen yanlışları sorgulayarak, oluş halini geliştirerek, yapış halini olgunlaştırarak, değerini oluşturarak, ederini belirleyerek, kendi kurallarını hayatında koyarak ve uyarak, değerin ederi ve ederin de bedeli belirlediğine ilişkin sıralı denklemin farkına vararak. Değerini bilen, yaşayan, gösteren, anlatan, yaşatan insan her zaman kazanır. Çünkü bunları yapan kişi farklılığını ortaya koyar. Değerler bir dönüştürme işlevini gerçekleştiren yakıt özelliği taşır. Değerler, insanın oluş halini yapış haline dönüştüren bu dönüşümün yakıtıdır. İnsan önce oluş halini güçlendirmelidir. Oluş halinde değişim ve gelişim olmadan yapış halin değişmez. Yani eylemlerin değişmez. Ve sen dün yaptığını aynı şekilde yaparak devam edersin ve aynı sonuçları alırsın. Oluş halini güçlendirmek için ne yapacaksın? Değerlerine hizalanacaksın ve hayatına anlam katarak yaşayacaksın.